A B D'ye sığınmak için başvuru yapan bir kişi nasıl oldu da Rusya'da bir hapishane hücresinde buldu kendini? Leonid Melekin. Rusya'daki siyasi baskılardan kaçarken yalnızca özgürlük aramıyordu. Aynı zamanda hayatta kalmaya çalışıyordu. iki bin yirmi dört yazında Perm şehrinden yola çıkan otuz üç yaşındaki Melekin, Meksika üzerinden A B D sınırına ulaştı. Eşi ve iki küçük çocuğunu geride bırakmış, sekiz ay boyunca C B P One uygulamasından gelecek onay mesajını beklemişti. Sınıra vardığında çektiği fotoğrafı siyasi mülteci arkadaşı Yuri Bobrov'a gönderdi. Gitmeden önce Putin katil, faşist, zorba yazılı bir posteri bir köprüye asmıştı. Görülmeden gitmek olmaz demişti. Yıllar boyunca Navalny'nin ofisinde gönüllü olmuş, protestolara katılmış, defalarca gözaltına alınmıştı. iki bin yirmi üçte Ukrayna işgali sonrası baskıların arttığı dönemde elinde Navalny'ye özgürlük pankartıyla sokağa çıkınca yeniden tutuklandı. Önce karakolda darp edildi, sonra zorla askere alınmakla tehdit edilince de artık Rusya'da kalamayacağını anlamıştı. A B D'ye ulaştıktan sonra Calexico'daki özel bir göçmen gözaltı merkezine alındı. Tüm başvurusunu avukatsız sundu. Hakim onun dürüst ve tutarlı olduğunu kabul etti ama başvuruyu yeterince ciddi tehdit kanıtı yok gerekçesiyle reddetti. Bir temyiz başvurusu yaptı ancak süreç tekrar ifade alınmadan sonuçlandı. Bu sırada Rusya'da hakkında terörü övmek suçlamasıyla dava açılmıştı. Nedeni ise köprüye astığı o afişti. Sonraki aylarda San Luis'deki başka bir merkeze gönderildi. Daha kötü koşullarda kaldı. Zayıfladı, içine kapandı. Dostları bir yol daha var dese de o artık direnmek istemeyecek kadar kaybettiğine inanmıştı. Bir avukat onunla iletişim kurmaya çalıştı ama Melekin geri dönmedi bile. Temmuz sonunda aniden kayboldu. Kısa süre sonra Perm'de yeniden gözaltına alındığı haberi geldi. Devletin atadığı avukat onun kendi isteğiyle döndüğünü söyledi. Melekin suçunu kabul ettiğini ve aptalca bir şey yaptığını söyledi. Suç delili olaraksa sosyal medyada paylaşılan o küçük sarı afiş yer aldı dosyasında. Bu olay, A B D'nin göçmenlik sisteminde yaşanan trajik boşluğun hikayelerinden sadece biri. Bürokrasi, korkuyu belgeye dönüştüremeyenleri yeterince tehdit altında değil diye sınıflandırmıştı yine. Sonuçsa özgürlük arayanların tutsak olacakları yere geri gönderilmesi oldu.